Kitab-ı Mukaddes'e göre bu sapkın kavmin yaşadığı şehir Sodom'dur. Arkeolojik kazılardan elde edilen bulgulara göre kent, İsrail-Ürdün sınırı boyunca uzanan Tuz Gölü'nün yakınlarında kurulmuştu. Bölgede incelemeler yapan arkeologlar burada büyük bir felaketin yaşandığına dair kanıtlar elde ettiler. Özellikle toprak altından çıkarılan insan iskeletlerindeki şiddetli tahribat, güçlü bir depremin işaretlerini taşıyordu. Kur'an'da bildirildiğine göre bu felaketin yaşanmasından bir gece önce melekler Hazreti Lut'a insan şeklinde gelerek onu uyarmışlardı.
Elçiler dediler ki, ey Lut, biz Rabbinin elçileriyiz. Onlar sana kesin olarak ulaşamazlar. Gecenin bir parçasında ailenle birlikte yürü, yola çık. Sakın hiçbiriniz dönüp arkasına bakmasın. Fakat senin karın başka. Çünkü onlara isabet edecek olan ona da isabet edecektir. Onlara vaad olunan azap sabah vaktidir. Sabah da yakın değil mi? Böylece emrimiz geldiği zaman üstünü altına çevirdik ve üzerlerine balçıktan pişirilmiş, istif edilmiş taşlar yağdırdık. Rabbinin katında belli bir biçime sokulmuş, damgalanmış olarak. Bunlar zalimlerden uzak değildir.
Üstünü altına çevirmek ifadesi, büyük ihtimalle bölgenin şiddetli bir deprem sonucu yerle bir olduğuna işaret etmektedir. B B C'de yayınlanan Bilim Adamları Sodom'un ateşten sonunu gün ışığına çıkardı başlıklı habere göre İngiliz jeolog Graham Harris bu konuda güçlü deliller keşfeden bilim adamlarından biridir. Doktor Harris'e göre Sodom Ölüdeniz kıyılarında kurulmuştu ve bölgede bulunan asfalt maddesinin ticaretini yapıyordu. Bu madde eski çağlarda teknelerin su yalıtkanlığını sağlamak ve bina inşasına yarayan taşları bir arada tutmak amacıyla kullanılıyordu. Ancak Ölüdeniz'in hemen yanı başındaki bu yerleşim alanı son derece kararsız bir toprak yapısına sahipti. Burası dünyanın zıt yönde hareket eden iki tektonik plakasının birleştiği yerdi. Burası tam bir deprem bölgesiydi.
Kazılarda ortaya çıkarılan lav ve bazalt katmanları burada volkanik bir patlamanın ve depremin olduğunu gösteren en büyük kanıtlardır. Kur'an'da üzerine balçıktan pişirilmiş, istif edilmiş taşlar yağdırdık ifadesiyle tarif edilen olay, büyük olasılıkla bu volkanik patlamadır. Aynı ayette, emrimiz geldiği zaman üstünü altına çevirdik şeklinde ifade edilen olay da depremin getirdiği yarılma ve çöküntüler olabilir. Ölüdeniz kıyılarının altı, parlayıcı metan gazı birikintileriyle doludur. Muhtemelen deprem bunları harekete geçirmiş ve ateşlemiştir. Yer adeta bir bataklığa dönüşmüş ve büyük bir heyelan şehri suyun içine doğru sürüklemiştir. Cambridge Üniversitesi'nde yürütülen bir dizi bilimsel deney bu teoriyi kanıtlamıştır. Bilim adamları bu deneyde Lut kavminin yerleştiği bölgenin bir benzerini laboratuvarda oluşturmuşlar.